Hoş geldiniz. Bu videoda HUAWEI Watch Ultimate 2'nizde mutlaka denemeniz gereken en iyi 5 gizli ayardan bahsedeceğim. Ve size göstermek istediğim ilk şey acil durum modunun nasıl etkinleştirileceği. Umarım asla böyle bir durumda kalmazsınız ve bu özelliği kullanmak zorunda olmazsınız. Ama yine de gerçekten gerçekten nasıl çalıştığını bilmenizi istiyorum. Temelde yapmanız gereken şey güç düğmesine ya da dijital touch'a hızlıca 5 kez basmak. Bu acil durum modunu etkinleştirecek ve hızlıca polisi, ambulansı ya da itfaiyeyi arayabileceksiniz. Bunu bilmek gerçekten çok önemli. Şimdi ise daha az önemli bir şeye, yani jestle kamera kontrolüne geçelim. Uygulama menünüzde bazen gezindiyseniz muhtemelen kameranız için bu uzaktan deklanşörü görmüşsünüzdür. Ve muhtemelen bunu biliyorsunuzdur. Telefonunuzda kamerayı açarsanız saatinizdeki kamera simgesine dokunmanız yeterli. Bu sizin için bir fotoğraf çekecektir. Ama ben bunu bilmiyordum. Aynı şeyi sadece jestlerle çok daha kolay bir şekilde de yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken saatinizi bileğinize takmak ve sıkıca oturduğundan emin olmak. Şu şekilde. Ve şimdi şunu yaparak baş parmak ve işaret parmağı hareketini şu şekilde yaparak bazen ilk denemede çalışmıyor. Ama temelde eğer hızlıca hızlıca işaret parmağınızı ve baş parmağınızı iki kez tıklarsanız sizin için bir fotoğraf çekecektir. Yani bu da oldukça ilginç bir özellik ve kullanıcıların bunu bilmesi oldukça işe yarıyor. Sıradaki konu ise antrenman ekranı özelleştirmesi. Eğer aktif bir kullanıcıysanız kesinlikle denemeniz gereken bir özellik. Bunu değiştirmek için antrenman bölümüne gitmeniz gerekiyor. Bu genellikle listede ilk uygulama ya da gördüğünüz ilk uygulama olur. Öncelikle antrenmanlar listesinin en altındaki antrenman ayarlarına gidin. Ve burada antrenmanları otomatik olarak algılayabilirsiniz ki bu gerçekten harika bir özellik çünkü ayarlamanıza bile gerek kalmıyor. Antrenmana başlamadan önce antrenmanı seçmenize bile gerek yok. Doğrudan başlayabilirsiniz ve saat bunu sizin için algılayacaktır. Burada ayrıca toparlanma, kalp atış hızını etkinleştirebilir ve müzik ile metronom için kısa yolları ayarlayabilirsiniz.
Ama ayrıca mevcut birçok aktivite türü için metronom, mesaj engelleme, ekranda gösterilen veriler gibi her şeyi özelleştirebilirsiniz. Antrenman sırasında ekranda gördüğünüz her kartı ayarlayabilirsiniz. Antrenman sırasında görmek istediğiniz öğeleri seçebilir ve hatırlatıcıları da ayarlayabilirsiniz. Pil performansı, bir antrenmanı en üste sabitleyebilirsiniz. Böylece istediğiniz zaman kolayca erişebilirsiniz ve bunun için birçok farklı ek ayarı da yapabilirsiniz. Bir sonraki özellik ise oldukça yani bu oldukça yaygın bir özellik ama bilmeniz gerekiyor. Eğer telefon görüşmelerinizi saatinizle eşleştirdiyseniz veya telefon görüşmelerinizi saatinize bağladıysanız, biri sizi aradığında ya da bir toplantı sırasında alarm çaldığında sadece avuç içinizde saat ekranını kapatabilirsiniz ve bu saatinizi bir saniyede sessize alır. Size göstermek istediğim son şey rahatsız etme modunu ayarlamak. Uygulama menüsüne gidelim, ayarlara gidelim. Burada odakı bulun ve odak modunda rahatsız etmeyini seçebilir ve her gün için zamanlayabilirsiniz. Burada aktif olacağı zamanı ve günleri seçebilirsiniz. Böylece uykunuza odaklanabilir ve bu süre boyunca hiçbir bildirim almazsınız. Ya da tüm belki işinize mi? Ve ardından burada uyku modunu özelleştirebilirsiniz. Bu aslında daha iyi bir seçenek. Neden önceki varsayımı yaptığımı bile bilmiyorum. Varsayım. Evet, işte HUAWEI Watch Ultimate 2'de mutlaka denemeniz gereken 5 gizli ayar bunlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.